Bayanlar baylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz Mustafa Hoca ve burası bir S üç M Matematik kanalı. Bugün sizlere basamak kavramı ve çözümlemeden bahsetmeyi düşünüyorum. Hazırsanız kemerlerimizi bağlayalım. Dinamik, dop dolu bir ders yapalım hep beraber. Buyurun aşk ile başlayalım. Rakamın sayı ve basamak değeriyle. Arkadaşlar hepimiz aşinayız aslında bu konuya. Çok çekirdekten öğreniyoruz. İşte burada bir tane altı var. Bu altının bulunduğu basamağın adı birler basamağı. İşte burası onlar, burası yüzler, yedinin bulunduğu yer binler, beşin bulunduğu yerde e, on binler basamağı. Kolay mı? Evet, çok kolay, çok pratik. Hemen bir sayıya yazıya dökelim. Mesela altı. Hangi basamakta bulunuyor altı? altı birler basamağında arkadaşım. Birler basamağında bulunan bir sayının, bir rakamın basamak değerini bulmak için o rakamı bir ile çarpıyoruz. Dolayısıyla basamak değeri altı oluyor. Sayı değeri rakamın kendisi olan altı. Süper. İkinci basamağımızın adı onlar basamağı. Onlar basamağında bulunan bir rakam. Buradaki rakamımız bir. Bunu onla çarparak basamak değerini buluyoruz. Bu da ondur. Sayı değeri rakamın kendisi olan bire eşit. Geldik ikiye. Burası sevgili arkadaşlar, burası yüzler basamağı. Yüzler basamağında bulunan bir rakamın, yani iki rakamının basamak değerini bulmak için onu yüzle çarpıyoruz. Basamak değeri iki yüz oluyor. Sayı değeri rakamın kendisine eşit. Süpersiniz. Nereye geldik? Binler basamağına geldik. Binler basamağında bizim yedimiz var. Evet, bunun basamak değerini bulmak için bunu binle çarpıyoruz. Basamak değeri yedi bin ediyor. Sayı değeri evet yine yedi. Gariban sayı değeri. Geldik beşe. Evet, burası on binler basamağı. Devam et. Sen zaten devamını çok rahat yazacaksın. Bunun basamak değerini bulmak için buradaki rakam olan beşi neyle çarpıyoruz arkadaşım? Bu sefer on binle çarpıyoruz. Toplam ne ediyor burası? elli bin ediyor. Sayı değeri değişmez beş. Sayı değerleri sana sorabilir. Sayı değerlerini buradan toplarsın. Basamak değerlerini topladığın zaman arkadaşım bunun ne edecek sana söyleyeyim. İşte buradaki sayı edecek. elli yedi bin iki yüz on altı. İşte bu kadar basit. Sen bu çözümlemeyi çok kral birisin. Biliyorum çok rahat yaptın. Fakat burada işin içine harfler girdiği zaman, sayıların yerleri değiştiği zaman sakın ha kafan karışmasın. Arkana yaslan, işi bana bırak. Sana bunu o kadar güzel öğreteceğim ki bununla ilgili bundan sonra hiç zorluk çekmeyeceksin. Evet, yirmi dört bin yedi yüz kırk bir sayısı. Bu doğal sayıdaki diyor ki dörtler, dört rakamların basamak değerlerini bulunuz. Birinci dört işte burada hangi basamakta? Onlar basamağında. O zaman bunun basamak değeri dört çarpı ondan kırktır. İkinci dört hangi basamakta? Binler basamağında. O zaman bunun basamak değeri dört çarpı binden nedir? dört bindir. Dolayısıyla bunların toplamı da dört bin kırktır. Böyle bir soru sorulduğu zaman sana al kardeşim eline kalemini, diğer basamakları karala. Yani Burada ne var? iki var. Görme, yediyi görme, dördü görme. Bunların yerine sıfır yaz. O zaman ne olur? Ne çıkar ortaya? Hemen bakalım ne çıkmış. ikinin yerine sıfır yazdım. sıfır. Sarıda kalmışız. Siyaha dönelim. Sonra ne yazdım? dört. yedinin yerine sıfır yazdım. Sonra ne yazdım? dört. birin yerine sıfır yazdım. Ne oldu? dört bin. Daha pratik, daha basit bir yöntem. Devam ediyorum. Bir rakamın basamak değerinin değişimi. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili çok güzel, çok atraksiyonlu ve tuzaklı sorular olabilir. Bununla ilgili örnekler çözelim ve basamak değerlerinin e, nasıl değiştiğini bulalım. Şimdi bu çok kolay. Nasıl kolay? Ya altıyı burada birler basamağındayken değeri bir ve onlar basamağına geçtiği zaman değeri, yani mesela altının birler basamağındaki değeri altı. Onlar basamağına geçti altmış, yüzler basamağına geçerse altı yüz, binler basamağına geçerse altı bin bunun basamak değeri, on binler basamağına geçerse altmış bin. Devamını da yazabilirsin. Şimdi buradaki değişimleri mesela burada ne oldu? Onlar basamağına geçtiğinde değer ne kadar arttı derse sana işte bu ikisi arasındaki fark nedir? elli dörttür. Sonra buraya geçmiş olsa bu ikisi arasındaki fark nedir? beş yüz doksan dörttür. Buradan buraya zıplarsa arasındaki değişim nedir? altı binden altıyı çıkartarak bulursun. altı buradan diğer tarafa geçtiğinde basamak değeri artar. Fakat burada kombine sorular sorulabilir sana. Nasıl? Bak örneği oku. üç basamaklı beş doğal sayının süper beş tane doğal sayı varmış. Hemen yazalım şuraya. üç basamaklı beş tane doğal sayı, herhangi bir tanesine x virgül y diyelim. İşte burada. Şu kenarda çözeceğim ben sana bu soruyu. Hayret edeceksin. Her birinin onlar basamağı iki artırılırsa. Arkadaşım iki basamaklı bir sayının onlar basamağının her birini iki arttırırsam bir tanesi yirmi artar mı? Evet artar. Bende bu sayıdan kaç tane var? beş tane var. O zaman çarpı beş derim. Bu sayıların toplamının değeri yüz artmış oldu. Süper. Yüzler basamağını bir azaltıyorum. üç basamaklıymış bu sayı. Düzeltelim. X, Y. O zaman şöyle diyelim. X, Y, A, X, Y olsun. Tamam. Yüzler basamağını ne yapıyorum? Yüzler basamağını birer azaltıyorum. Her bir sayının yüzler basamağını bir azaltırsam bunu basamak değeriyle çarpmalıyım. Yüzle, yani her biri ne kadar azalır? Eksi yüz olur. yüz azalır. Artana artı yazdım. beş tane var. Doğru mu? beş ile de çarptığım zaman ne oldu? Eksi beş yüz azaldı. Toplamlarındaki değişimi soruyor. Bak toplamlarındaki değişimi bulmak için artı yüz artmıştı. Eksi beş yüz azaldı. Yani bu sayılar beş yüz aşağı gitti. Eksi beş yüz aşağı doğru indi. Artı yüz yukarı çıkmıştı. Aradaki fark nedir? Eksi dört yüzdür. Yani bu sayıların toplamı dört yüz azalır. Basamak değerlerine göre pay biçtim. Fakat burada şunu unutma. Bu sadece tek basamak üzerinden bir hareketti. Şöyle bir şey olabilir. yüz yirmi üç. üç ile bir yer değiştirsin. Şimdi üç birler basamağından onlar basamağına gittiği zaman birler basamağındaki değeri artı üçtü.
Yüzler basamağına düzeltiyorum. bir ile yer değiştirdiği için. Yüzler basamağına gittiği zaman bunun değeri ne oldu? üç yüz oldu. Yani bu sayının değeri ne oldu? Artı iki yüz doksan yedi arttı. Süper. Bu birler basamağındaki değeri neydi? yüzdü. Yüzler basamağındaki değeri yüzdü. Birler basamağına geldiğinde değeri ne oldu? bir oldu. Bu sayının değeri ne kadar azaldı? Eksi doksan dokuz azaldı. Dolayısıyla işte bu iki farkı topladığın zaman araya çıkan sonuç senin bir ile üçün arasındaki farkın olacak. Niye böyle hesapladım? Ya hocam şöyle hesapladım ben. Birinci sayım yüz yirmi üçtü. İkinci sayım üç yüz yirmi bir. E bunları çıkartırsan arkadaşım birden üç çıkmaz. Gider hesap yaparsın. Bunu da bulursun. Elbette bulursun. Bunlar kolay hesaplar arkadaşım. Ben sana şunu görmeni istiyorum. Sayı x, y, z olduğu zaman kafan karışmasın. Ne yaptığını bil diye anlatıyorum. Çünkü bununla ilgili de örnekler olacak ve karşına çıkacak sorularda bunları da yapman gerekecek. Devam edelim. Basamak hatası ve çarpma işlemi. Şimdi çarpma işlemlerindeki basamak hatalarını çok rahat çözümleyebilirsin sen. Neden çözümleyebilirsin? Çünkü burada çarpma işlemlerinde diyor ki mesela soruların bazılarında kaydırma hatası yaptı. Nasıl kaydırma hatası yaptı? Mesela bir sayıyla diğerini çarparken kaydırması gerekirken kaydırmadı. Burada kaydırma hatası yaptığı zaman çarpma işleminde, yani mesela yüz yirmi üç ile kırk beşi çarpıyorum ben. Bakın çarpıyorum. üç kere beş on beş. iki kere beş on. bir de elde on bir. beş kere bir beş. iki ile bakın iki ile yirmi üçü çarptım. Ben buradan ne buldum? beş yüz on beş buldum. Sonra dört ile yüz yirmi üçü çarpıyorum. Fakat burada ben ne yapıyorum? dört kere üç on iki diyorum. Gelip buraya yazıyorum. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. dört kere bir dört diyorum. Bakın burada şuradaki çarpı koyduğum basamağı boş bırakmamın sebebi buradaki dört ile yüz yirmi üçü çarptığımda dördün basamak değerinin kırk olması. Eğer ben buradaki çarpıyı boş bırakmazsam ve burayı kaydırırsam ben yüz yirmi üçü artık kırk ile değil bunun rakamın sayı değeri olan dört ile çarpmış olurum. Dolayısıyla kaydırma hatalarında yapılan şey çarpma basamak değeriyle değil sayı değeriyle çarpma yapılmasıdır. Bunu da çok rahat çözebilirsin. Nasıl çözerim hocam? Bak örneğe. Diyor ki A B C sayısını otuz dört ile çarparken basamak kaydırma hatası yapılmıştır. Yani şuraya şu ilk gördüğüm yere dört ile çarpmışım A B C'yi. dört çarpı A B C sayısını yazmışım. Basamak kaydırdıysam boşluk bırakmamışım. O zaman otuzla değil ikincisinde de üç çarpı A B C yapmışım. Dolayısıyla bulduğum iki bin iki yüz altmış sekiz sayısı aslında bu çarpmanın sonucu değil, üç, dört daha yedi, yedi çarpı A B C'dir. Şimdi hocam nasıl üç? Ya o kırk ile çarpmıyorsun ama basamak kaydırdığın için kırk ile çarpmış gibi oluyor işlemin sonucunda. Kaydırmayınca üç ile çarpmış gibi oluyorsun. Dolayısıyla dört tane A B C, üç tane A B C daha yedi tane A B C yapar. O zaman ben bu sonucu yani iki bin iki yüz altmış sekizi şurada böleyim. iki bin iki yüz altmış sekizi yediye bölersem üç kere yedi yirmi bir, on altı, iki kere yedi on dört, yirmi sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz. Bölersem eğer A B C sayısını kaç bulurum? üç yüz yirmi dört olurum, bulurum. Aslında ben neyle otuz dördü çarpıyormuşum? üç yüz yirmi dört ile. O zaman gelirim burada. üç yüz yirmi dört sayısıyla otuz dördü çarpıp gerçek sonucu bulurum. dört çarpı dört on altı elde bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. üç kere dört on iki, bin iki yüz doksan altı. Sonra üç kere dört on iki, altının altına yazmıyorum bak. üç kere dört on iki buraya yazdım. Tamam mıyız? üç kere iki altı, bir de elde yedi, üç kere üç dokuz, dokuz yüz yetmiş iki buldum. Tamam mıyız? Sonra bunları topluyorum. altı, on bir, bir de elde dokuz, on, bir de elde on, bir de elde on bir. on bir bin on altı bulmam gerekiyormuş benim sonucum. Tamam mıyız? Tamamız. Ne bulmuşum? iki bin iki yüz altmış sekiz. Yanlış bulmuşum. Burada işte şurada kaydırdığım şu yuvarlak boş basamak burada üçü otuz değerine getiriyor çarpmaya göre. Sen basamak kaydırırsan böyle yapıyorsun. Peki kolaydı. Zor olduğunu düşünmüyorum. Sen zaten bunları kolay anlıyorsun. A B iki basamaklı sayısını çözümleyelim. Geldik çözümlemeye. Çözümlemelerde kolay olan şey şu. A'nın basamak değeri on olduğu için on çarpı A'dır. B'nin basamak değeri bir olduğu için B'dir. Yani şöyle yüz yirmi üç. Burayı ne yapıyorduk? bir çarpı yüz. Şurayı ne yapıyorduk? iki çarpı on. Burayı ne yapıyorduk? üç çarpı bir. İşte bunu yapmadan şöyle yapıyorum. Ben A'yı on ile çarpıyorum. ona, B'yi bir ile çarpıyorum B. Fakat burada şunu yapmaktan ziyade şunu görmen çok önemli. Burada bu sayı aslında A sıfır artı B gibi yazılabilir. A sıfır ne demektir? Sıfırın basamak, birler basamağında olduğu için basamak değeri bir sıfırdır. Bu da on A'dır. on A artı B'dir. Burada şimdi sana basitmiş gibi geliyor. Ama mesela beş bin yedi yüz seksen altı sayısında burayı beş bin artı yedi yüz seksen altı yazmak bir takım sorularda sana çok yardımcı olacak. Harfli sorularda hele çok çok daha önemli. Yani K L M üç basamaklı sayısını sen şöyle yazabilirsin. yüz K artı L M. yüz K artı on L artı M'dir aslında bu sayı. Tamam. Ama yüz K artı L M yazabilirsin. Topladığın zaman zaten buna eşit olmuş olur. Ya da on tane K L artı M'ye eşit olduğunu farklı bir şekilde çözümleyerek yazabilmen lazım. Tamam. Bunları bu şekilde. Çünkü burada K'nın basamak değeri ondur. onla çarptığımda yüz K'ya gelir. L'nin basamak değeri birdir. onla çarptığımda on L'ye gelir. M zaten gariban bir. Tamam mıyız? Bunları bu şekilde farklı çözümleyebiliyor olman ve bu ayrı ayrı yazabiliyor olman lazım. Senden talep ettiğimiz, senden istediğimiz, ulaşmanı istediğimiz seviye bu. Bunlar senin soru çözümlerinde çok çok işine yarayacak. Geldik örneğimize. Bak örnekte demiş ki iki basamaklı üç tane sayı var. Toplamları yetmiş yedi olsun. Bu sayılar kaç farklı? A B sayısı kaç farklı olur? Şimdi hemen çözümlemeden çözelim bu soruyu. Nasıl çözümleyeceğiz hocam? Şurası A artı B mi? Evet, orası A artı B değil aslında. Nedir? on A artı B'dir. İkinci sayı artı on B. Yani B onlar basamağında artık artı A'dır. Üçüncü sayı B B. on tane B, bir tane B daha. Yani onu da yazalım. on B artı B'dir. Eşittir yetmiş yedi. Tamam mıyız? Tamamız. Şöyle toplayalım. Bak on A, on bir A. Doğru mu? Doğru. on bir tane A. Devam edelim. Geldim. bir B burada. on B daha on bir B. yirmi bir B yirmi iki B yaptı. Artı yirmi iki B eşittir yetmiş yedi. Bunları bu şekilde ayrı ayrı yazıyoruz. Fakat şunu bil. Bir, şunu çözümledim. Bunu çözümledim. Bunu çözümledim. Üçünü ayrı ayrı çözümledim. Şimdi arkadaşım bak on bir, on bire, yirmi iki, on bire, yetmiş yedi, on bire bölünür. Eğer ben sayı yazacaksam böyle sayılarla uğraşmak istemiyorum. Önce bir sadeleştirme yapayım. Dolayısıyla on biri on bire böldüğüm zaman buradan bir tane A gelecek. Buradan iki tane B gelecek. Buradan da yedi gelecek. Yani burayı on bire böldüm. Burayı on bire böldüm. Burayı on bire böldüm. Hepsi bölünüyordu. Aslında tek tarafı böldüm. O tarafı iki tane ayrı ayrı yazdım. Şimdi ben buradan sayı yazıyorum artık. B yerine bir verdiğimde iki çarpı bir iki, yedi olabilmesi için A beş. beş artı iki çarpı birden yedi. O zaman buradan yazdığım A B sayısı elli bir. B yerine iki verdiğimde iki çarpı ikiden dört. A kaç oldu? üç. O zaman burası otuz dört. B yerine üç verdiğimde iki çarpı üç altı, yedi olabilmesi için bir. Burası on üç. B yerine dört verdiğimde iki kere dört sekiz. A yerine eksi bir geldi. Olmaz. Peki A, B yerine sıfır verebilir miyim? Arkadaşlar B yerine sıfır veremem. Çünkü bakın B A sayısında ve B B sayısında B basamağı onlar basamağında onlar basamağı sıfır olan iki basamaklı bir sayı olmaz. Buradaki hikayemiz işte burada. Bunların toplamını sormuş. Toplama işlemi bunu sen yaparsın. Yukarıya doğru topla. yedi bir daha sekiz. sekiz bir daha dokuz. Tamam mıyız? Peki arkadaşlar devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada şimdi şöyle bir soru işareti koydum. Burada mesela rakamları farklı vesaire hikayesinde problem çıkmıyor. Bunları da söyleyebilir. Sana A B'ye eşit olmamak üzere diyebilir. Bunları tek tek bulmalısın. Geldik buraya.
Daha güzel, daha fantastik bir soru. A B D'den evet B B C'yi çıkartmış. iki yüz doksan dört bulmuş. A C'den B D'yi çıkartırsam kaç kalır demiş. Solda verilen çıkarma işlemine göre sağdaki sonucu nedir? Şimdi burada şunu dikkat etmeniz lazım. Öncelikle görmeniz, ilk görmeniz, görmenizi istediğim şey şu. Şurada bir B var. Gördün mü bunu? Şurada da bir B var. Onlar basamağındaki bu B. Onlar basamağındaki bu B arkadaşım artık etkisiz. Onu hiç kullanmama gerek yok. Onu bypass ediyorum. Dolayısıyla şöyle bir çözümleme yapayım. Birinci sayı yüz tane A artı D'dir. Ben bundan neyi çıkartmışım arkadaşım? yüz tane B'yi ikinci sayıdan yüz tane B artı C'yi çıkartmışım. Sonuç ne olmuş? iki yüz doksan dört olmuş. Doğru mu? Doğru. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın, çok minnakken şey yapıyordunuz ya böyle ilkokulda, ortaokulda işte D'den C çıkmış, dört kalmış, acaba ne olacak? Onları kullanacağımız yerler olacak. Sakin olun. Burada kullanmayacağız ama burada da bu yöntemi öğrenmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşım bak, yüz tane A eksi yüz tane B. Yani yüz parantezinde A eksi B diyebilir miyim ben bunlara? Tabii ki diyebilirim. yüz A'dan yüz B çıkmış. Artı D içeri dağıttığım zaman burası eksi yüz B eksi C olacağı için artı D eksi C eşittir iki yüz doksan dört oldu. Tamam mıyız? Tamamız. Bu çözümlemeden buraya sıçradım ben. Neden ben oradan oraya sıçradım onu söyleyeyim sana arkadaşım. Şimdi burada D'de C'de rakam, A'da B'de rakam. Mesela A eksi B yerine bir koyamam. Çünkü yüz çarpı birden burası yüz olur. Buraya yüz doksan dört kalır. İki tane rakamın toplamı farkı yüz doksan dört olamaz. B, A eksi B'ye iki versem, bakın iki versem o yüz çarpı ikiden burası iki yüz, burası yine doksan dört olur. Böyle bir şansım yok benim. Yani şöyle bakın, yüz çarpı A eksi B'ye iki verdim. Artı D eksi C. Bakın burası iki yüz etti. Burasının doksan dört etmesi lazım. İki rakamın farkı doksan dört olmaz. Aynı şekilde dört, beş, altı da veremem. Orada da çok ileri gidiyor. Geri gelmem mümkün değil. A eksi B'nin burada alabileceği tek bir değer var. üç. yüz çarpı üçten burası üç yüz olacak. Artı iki yüz doksan dört olabilmesi için D eksi C'nin de ne olması lazım? Eksi altı olması lazım. Ya hocam iki rakamın farkı eksi olabilir mi? Evet olabilir. D eksi C'nin eksi altı olması demek C'nin D'den büyük olması demek. Dolayısıyla o zaman da C eksi D'de artı altı çıkacaktır. O zaman A'dan B çıktığında üç kalıyormuş. C'den D çıktığında altı kalıyormuş. Bu fark da o zaman bana otuz altı olarak karşıma gelmiş olur. Bu tip sorularda, bu tip sorularda önemli bir ünlemim var. Tam şuraya ortaya koyuyorum ben bu ünlemi. Bu ne demek biliyor musun arkadaşım? Bu tip sorularda değer ver, verirken dikkat edin. Bakın Arada bir değer olur ve kesinlikle o değeri bir yere vermen lazım. Yani buradaki neydi o? A eksi B. A eksi B değeri bir iki olmuyor. dört beş altı yedi sekiz orası olamıyor. Çünkü D eksi C rakam olduğu için sadece bir değer alıyor. A eksi B rakam olduğu için oradaki dengeyi bir türlü sağlıyorsun. Bu tip sorularda hep tek değer verme denk gelir karşına. Dikkat et. Bu güzel bir model soruydu. Tamam, model olsun diye çözdük. iki bin on üç Y G S yılı ve sınavı önemli değil. Bu modeldir. Tamam mı? Burada bunu bu şekilde çözebilirsin. Güzel bir soruydu. Devam ediyorum bir sonraki örnek. Burada da sağına soluna sayı yazma sorusudur. Okuyorum. üç basamaklı bir doğal sayının sayı, sağına üç yazmış. Hemen ben şöyle yapıyorum arkadaşım. üç basamaklı sayım benim. X, Y, Z olsun. Sağına ben bunun üç yazdım. Süpersin. Devam ki. Sonra bu sayıyı yazdığımda oluşan sayı A'ymış. İşte bu sayı A sayısı. Sonra üç basamaklı bu sayının soluna iki yazmış. O zaman ben bu sefer X, Y, Z'yi böyle yazdım. Sağına da iki yazdım. Tamam mıyız? Buna da demiş ki B. Sonra demiş ki ben bu A ile B'yi topladım. dokuz bin dokuz yüz altmış yedi yaptım. Yavaş. Nereye gitti? on bine gitti. Vay anasını. Devam edelim. Diyor ki üç basamaklı sayının rakamları toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar bunu bakın şöyle çözebilirsiniz. Çok basit bir yöntem göstereyim size. Aman aramızda kalsın, kimseler de duymasın. Bunu şöyle yapsam ben. Buraya yedi desem, şuraya altı desem, şuraya dokuz, şuraya da dokuz desem. Bakın x ile ikiyi toplamış dokuzda kalmış. Elde yok burada. Tamam mı? Burada da üç ile bir şeyi toplamış yedi. üç ile herhangi bir sayıyı topladığımda on yediye gidemeyeceği için sadece burası yedidir. Z buradan dört. Z dört olursa dört ile herhangi bir sayıyı topladığımda on altı edemeyeceğine göre Y buradan iki olur. Y iki ise iki ile herhangi bir sayıyı topladığımda on dokuza gidemeyeceği için bu dokuzdur. Z, X de buradan yedi olur. Dolayısıyla X yedi oldu. yedi iki daha dokuz oldu. Bu iki sayıyı topladığımda dokuz bin dokuz yüz altmış yedi ediyor. Dolayısıyla benim X, Y, Z en baştaki sayım yedi yüz yirmi dörttür diyorum. yedi iki daha on bir, dört daha on. Bakayım dokuz, dört daha on üç etti benim rakamlarımın toplamı. Bakın burada şimdi sakin olun, derin bir nefes alın. Ee, biraz daha böyle e, nasıl diyeyim size fantastik bir soru çözümü yaptık. Öncelikle bunu söyleyeyim. Fakat şimdi burada arkadaşlar biraz daha bilimsel bir çözüm olsun sayın hocam diyorsa şöyle düşünmenizi rica ediyorum. Bakın arkadaşlar ee, ne renge geçelim? Ne renge geçelim? Şöyle kırmızıya geçeyim. Şurası X, Y, Z. Şurası X, Y, Z. Bunların rakamları basamak değerleri X, Y, Z çarpı ondur yukarısı. Bir tane üç almış. Yani yukarısı X, Y, Z çarpı on artı üçtür. Aşağısı da aslında orası da iki bin artı x, y, z'dir. Tamam mıyız? Tamamız. Bakın arkadaşlar iki bin üç. Yani on tane x, y, z, bir tane daha x, y, z. Burası aslında on bir tane x, y, z'ye ne eklemişim ben? iki bin üç eklemişim. Ne etmiş bu? Bunun karşılığını bana söylemiş dokuz bin dokuz yüz altmış yedi. Ben o zaman ne yaparım? Ben o zaman şuradan devam ediyorum. dokuz bin dokuz yüz altmış yediden iki bin üçü çıkartırım. Geldim çıkartıyorum. yediden üç çıktı dört. altı aşağıya dokuz aşağıya yedi aşağıya. yedi bin dokuz yüz altmış yedi. Bu yedi bin dokuz yüz altmış yedi neye eşit? on bir tane X, Y, Z'ye. O zaman silgimi alırım. Şurayı siliyorum. Şurayı siliyorum. Ben zaten bunu buldum. Soruyu çözdüm ama şurayı siliyorum. Soruyu çözüyorum sana. Yeniden farklı bir metotla çözüyorum. yedi bin dokuz yüz altmış dört eşittir on bir tane X, Y, Z üç basamaklı sayım. Onu da nereden buldum? Bakın en üstte size dedim ki sayıları çözümlerken bunları görün. X, Y, Z çarpı ondur burası. Nasıl? X, Y, Z'nin sonuna üç eklemem, sıfır eklerim. Bak bunu X, Y, Z'yi onla çarpmışım. üç yazdım mı onu üç ile toplamak demektir. Bu farklı çözümlemeden önemli. O zaman ben gelirim yedi bin dokuz yüz altmış dördü on bire bölerim. Bu da yedi yüz yirmi dörde eşittir. Dolayısıyla X, Y, Z'yi bu şekilde de yedi yüz yirmi dört bulursun. Tak diye soruyu iki taraftan çözdüm. Şurası biraz ben uyanıklık yaptım. Tamam, şark kurnazlığıdır bu. Uyanıklık yaptım. Sen buradan uzun yoldan da istersen çözebilirsin arkadaşım. Detaylı olsun, varsın uzun sürsün ama sen anla, benim amacım bu. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Modern tanımıyla devam ki dedik. Geldik buraya. Buradaki sorular, buradaki sorular hemen şunu seçtim. bir, iki, üç tane sorum burada var. Bakayım aşağıya daha sorum var mı? Yok. üç tane soru çözeceğim, bitireceğim. Seçip istediğinden başlayabilirim. O yüzden ben ilk baştan başlıyorum. Demiş ki birden yüz seksene kadar olan, bakın bu da bir soru modeli. Soruyorlar böyle soru. birden yüz seksene kadar olan sayılar yan yana yazılmış. Bu sayı kaç basamaklıdır? Ne demek bu biliyor musun? Mesela der ki sana yüz seksen sayfalık bir kitabım var. Kaç tane rakam kullandım bunun sayfalarını numaralandırmak için? Aynı sorudur. Burada şöyle düşün. birden başladın dokuza kadar geldin. ondan başladın doksan dokuza kadar geldin. yüzden başladın yüz seksene kadar geldin. Burada hep bir basamaklı sayılar var. Dolayısıyla burada dokuz tane rakam kullandın. Burası dokuz basamak. Sonra ondan doksan dokuza kadar kaç tane terim var burada? Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdi. Buradan seksen dokuz, bir, seksen dokuz, doksan tane. Burada doksan tane iki basamaklı sayım var. Dolayısıyla buraya geldin. yüz seksenden yüzü çıkarttım. bire böldüm, bir ekledim. Buradaki terim sayısını buluyorum. seksen, bir ekledim, seksen bir. Burada da seksen bir tane terimim var. Tamam mıyız? Terim sayılarını buldum. Neden terim sayılarını buldun hocam?
Şundan dolayı terim sayılarını buldum arkadaşlar. Bakın kaç basamaklıdır diyor ya. Şimdi bu birden dokuza kadar olanların hepsi bir basamaklı. Doğru mu? O zaman burada dokuz tane sayı kullandım. ondan doksan dokuza kadar doksan tane terimim var. Bunların her biri iki basamaklı olduğu için buradan bana yüz seksen tane basamak gelecek. yüz seksen adet rakam kullanacağım. yüzden yüz seksene kadar olan seksen bir adet sayımın da hepsinde ben üç basamak bulundurduğum için iki yüz kırk üç tane de oradan iki yüz kırk üç oradan basamak geldi. Bunları topluyorsun. üç, sıfır, dokuz daha iki. Elde var bir. Doğru mu? iki, şey dört, sekiz daha on iki, bir de elde. on üç, iki, bir daha üç, bir de elde dört. dört yüz otuz iki adet benim rakamım var. Soru burada deseydi ki kaç rakam kullanılmıştır bu, bu sayıyı yazmak için? dört yüz otuz iki. Kaç tane basamak var? dört yüz otuz iki. İşte bu soru modelini böyle kodladık. Bakın burada neyi kullandık? Ardışık serilerdeki terim sayısını bulmayı kullandık. Anlattım bir önceki videoda ya da iki önceki videoda, bilemiyorum şimdi aklıma gelmedi. Anlattım, temel kavramların arasında anlattım. Bakın bu temel kavramlar hikayesi T Y T'de, K P S S'de, D G S'de temel yeterlilik düzeyinde hepsinde aynıdır. Dolayısıyla bu serinin içerisinde bu da var. İstersen oradan dinle. Şimdi başka bir model soru. Soru diyor ki birler basamağında A rakamı bulunan iki basamaklı tüm doğal sayıların toplamı beş yüz dörttür. Birler basamağında A bulunan sayıları ben sana aşağı aşağı yazayım bak. bir A, iki A, üç A, tek tek yazmana gerek yok. dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A, dokuz A. Ben kısa olduğu için yazdım. Aslında bunu farklı türlü de yazabilirsin. Burada birler basamağında olduğu için bunlar A'lar. Kaç tane A var? dokuz tane A var. dokuz A buradan geldi. Bu da birden dokuza kadar olan sayıların toplamıdır. Buranın toplamı. Aslında birden dokuza kadar olan sayıların toplamı kırk beş yapar. Fakat bunların basamak değeri on olduğu için ben bunu on ile çarparım. Buradaki sayıların toplamı da dört yüz elli yapar. Yani ben bunları alt alta yazıp toplasam dört yüz elli artı dokuz A eder. Tamam mıyız? Bakın burada da birden dokuza kadar olan ardışık sayıların toplamını kullandık. O zaman dört yüz elli artı dokuz A, o yüzden tek tek yazdım gör diye, eşittir beş yüz dört diyeceksin. Buradan dokuz A dört yüz elli karşı eksi dört yüz elli olarak geçecek. Eşittir elli dört olacak. A sayısı da sana altı olarak karşına gelecek. Şakadanak bulacaksın. Kolay mı? Kolay. Basit mi? Basit. Zaten zor bir şey değil fakat bir model sorudur bu. Görmeni istedim senin. Bakın burada biraz daha e, artistik metotlar kullanacağımız bir soru var. Neden? Çünkü çözümleme yapacağız. Basit. Hemen artık alıştın. Şurada A B'yi gördüğün zaman yazıyorsun. on A artı B. Tamam mıyız? Tamamız. Sonra B A'yı gördüğün zaman yazıyorsun. on B artı A. İkinci sayımda bu muydu? Evet. Sonra aşağıya indim.
Aşağıda A B var. Onu yine on A artı B yazdın. Sonra B A var. B A da eksi olduğu için bakın eksi içeri atarak yazıyorum. on B eksi A oldu. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi geldim yukarıya geçtim. Siyaha tek renk yazıyorum. on A bir A daha on bir A. on B bir B daha on bir B. Dolayısıyla on bir A artı B oldu. Tamam mıyız? İkisinde de, ikisinden de on birer tane olduğu için A artı B yazdım. Burası on A'dan bir A çıktı. dokuz A kaldı. Eksi on B artı B. Burası da eksi dokuz B mi oldu? İkisi de dokuz olduğu için burası da dokuz A eksi B oldu. Süper çözümlemeyi yaptın. Tam rahatladım diyorken karşıya bir baktım yirmi iki bölü dokuz var. Artık ayıptır kardeşim. Bu kadar da olmaz dedim. Hemen yukarıya yazıyorum. on bir parantezinde A artı B bölü dokuz parantezinde A eksi B. Vicdansız buraya yirmi iki bölü dokuz yazmış ya, sen şöyle yapıyorsun. Kendimden bahsediyorum. yirmi iki bölü dokuz. Şimdi arkadaşlar eşitliğin her iki tarafında aynı sayıyla çarparsam bölersem eşitlik bozulmaz. Doğru mu? Hatırladın mı bu kuralı? Hatırladın sen çünkü zaten muhteşem bir detaysın. Hemen geldim buraya ben. Şurayı çarpıyorum. Neyle çarpıyorum biliyor musun? dokuz bölü on bir ile. Geldim burayı da yine dokuz bölü on bir ile çarptım. Bak dokuzlar çav çav bay bay, on birler çav çav bay bay. Bu tarafta ne kaldı? Bu tarafta artık A artı B bölü A eksi B kaldı. Aşağıya yazıyorum. A artı B bölü A eksi B. Burada ne kaldı? Bak arkadaşım bu dokuzlar çav çav bay bay dedi. on birde on bir bir, yirmi ikide on bir iki. Bu da neye eşit oldu? iki bölü bire eşit oldu. Artık bundan sonrası Allah kerim dedim. Ağız yüz girdim soruya. İçler dışlar çarpımı yaptım. A artı B eşittir iki A eksi iki B. A'yı bu tarafa alıyorum. iki A'nın yanına eksi A olarak geçiyor. iki B'yi karşıya attım. B'nin yanına artı iki B geçti. B ile iki B'yi topladım. üç tane B. A'dan iki A'dan A'yı çıkarttım A. A eşittir üç B. Baktım D seçeneğinde var. Allah'a şükür dedim, soru bitti. Uğraştırdı bizi, biraz yordu. Ama ağzını yüzünü dağıttık sorunun. Çok iyi oldu. Şiddete eğilimimiz yok ama sorulara karşı bir nefretimiz var. Çözmek istiyoruz onları. Peki arkadaşım. Bak çözümleme de bu kadardı. Ne kadar basit. Ee, otuz dakikalık bir derste anlattık. Biraz detay örnek çözmeye çalıştım. Bakın tekrar ediyorum. Bu konuların özünü bilmezsen bu Ö S Y M tarzı dediği sorularda zorlanırsın. Fakat buradaki hikayede çözdüğün temel kullandığın metotlarla Ö S Y M tarzı soruların çözümleri zaten çok kolay olacak senin için. Önce özünü öğren. Zaman kaldıkça zaten soru çözümü yapacaksın. Daha sağlıklı, daha başarılı, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Beni de özle. Unutma.